Bismillahirrahmanirrahim.
O taraftan hepimizi çekiyor. İleri geç.
Abi Rabbim hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin inşallah.
Hadi.
Evet, bir alkışlayın artık abimizi.
Allah hayırlı eylesin.
Hacı abimiz zaten bizden de. Hacı abimiz.
Ben yapmadım. Ben başkanlığı ben dedim ki buraya halk olsun.
Getir Hacı abi.
Allah. Vatan davamızı.
Kameraya bak, kameraya.
Hacı abimiz inşallah Cuma günü size takarız. Cuma günü buluşalım inşallah burada.
Evet İbrahim Bey, şu an Eşme ilçe başkanı görevi tevdi ediliyor herhalde.
Evet.
Rozet taktınız, neler söyleyeceksiniz?
Mutluyuz elhamdülillah. Uzun uzun süredir Eşme ilçemizde Saadet Partimizin faaliyetini gösteremiyorduk. Yani parti binamız yoktu, ilçe başkanımız yoktu. Bugün itibariyle Alaattin Bey'i ilçe başkanı olarak atamış bulunmaktayız. İnşallah Rabbim Saadet Partisi'nin Eşme'de zaferiyle bize mutlu, umutlandırır, buluşturur. Alaattin abimize de yapacağı hizmetlerden dolayı şimdiden kendilerine çok teşekkür ediyorum. Rabbim razı olsun inşallah.
Evet, Alaattin Bey, sizin de duygularınızı alalım.
Vallahi ben şimdiye kadar hiçbir yere kayıt olmadım, hiçbir çalışma yapmadım. Fakat Saadet Partisi'ni önceden beri takdir ve ediyorum. Onun için de şimdi kendim buna, yani kendimi adıyorum yani. Sonuna kadar uğraşıyorum.
Merhaba, söz söyleyeyim.